Biliyorum zaten.
Zaten. <clears throat> Kablo
Bekle, bir şey aklına tutmaya gerek yok. Kablo var.
de buton, buton, keypad bir de semboller var.
Başka ne var?
Kablo, buton, semboller.
Tamam bak. Kabloyu ben aldım. Sen onu al. Aynen.
Değil mi?
Aynen onu al. Kabloyla alakalı ne var şimdi abi?
altı tane kablom var. Sarı kablom yok. Sana bir yardımcı olayım.
Kırmızı kablo var mı?
Var bir tane.
Tamam. Son kablo beyaz mı?
Evet.
Aa dur bekle. Kaç kablo var dedin?
altı.
Sarı kablo yok değil mi?
Yok. Kırmızı var.
Seri numarasının sonu tek rakam mı?
Evet.
Efendim?
Evet.
Üçüncü kabloyu kes.
Ee, buton sarı basılı tut yazıyor.
Bekle. Butona geçiyorum. Ayça şey şekilleri söylesene o sırada Ayça'ya.
Tamam. Bir tane böyle haç şeklinde B var. T B beraber iç içe.
At şek
Sarı düğme dedin mi? Bas yazıyor üstünde.
Sarı basılı tut. Ee, ilk sembolü bulduysan dört tane daha var elimde.
at şeklinde neye benziyor dedi?
B böyle ama şey sol tarafındaki çıkıntısında bir de haç şeklinde yani T, T var. Hani haç şeklinde bir çıkıntı olmuş. T B.
Ha tamam buldum.
İki noktalı C var. İçinde bir tane nokta var.
İki noktalı C var. İçinde bir tane şey var.
Şey içi noktalı işte.
Hmm.
Yani.
Mekin düğmeye basılı tut.
Ha.
Tamam iki noktalı C.
E, e, Bilal kırmızı.
Kırmızı mı?
Aha. Üçüncü sembolüm e, dil çıkaran surat var. Arapça harf, Arapça B gibi. Hangi harf hatırlamıyorum ama.
Bir, bir, bir de herhangi bir bir konumunda bırak.
Tamam.
Sırayı mı bulmam gerekiyor bu bütün sembollerin olduğu?
Hı hı. Ben dördünü de söyleyeceğim.
Peki şunda yer var.
Dördünün yukarıdan aşağı sırasını okuyacaksın.
Dördüncü, yani dördüncü söyleyecek yukarıdan aşağı doğru sırayla söyleyeceksin mesela. Hangisini, neredesin sen şu an?
Şu sırayla bulmam gerekiyorsa da şu.
Hayır dur dur. Bekle şekilleri sırayla söylesene mi Mekin? Tamam B H. Diğerine. Tamam. Geri kalan hepsi o sütundadır.
Şu da C.
C. C'nin altın C'den sonra ne var Mekin?
Ee, yılan şeklinde bir, bir üç var hani. Üç şeklinde bir yılan artık neyi hangisine benzetirseniz.
Tamam.
Bir de dil çıkaran surat var Arapça.
O zaman yukarıdan aşağı söyle. Dil çeker, dil çıkaran surat.
B, C, yılan.
Tamam helal. İki dakikada bitirdik bunu.
Aynen.
Keremlerle bir, bir buçuk dakika geç yapmıştık bak.
Bir sonraki bombaya geçebiliriz.
Tamam. Bunu Kerem, bunu ama söylemek istiyorum bak bu- buradasınız. Bunu Keremlerle beraber dört buçuk dakikada yapmıştık. Abi. Sizinle üç, iki dakikada yaptık. Üç dakika bile değil yani. Bu-
Ben profesyonel bir bomba imha uzmanıyım.
Hayır abi sizin profesyonelde burada Emir'le bil- Emir'le Kerem'in mallığına birazcık dikkat çekmek istiyorum sadece. <laughs> Dört buçuk dakikada yaptık. Başlattım.
Başlat. Evet, kablo var mı?
Yok. Buton, sembol, Simon Says var.
Tamam.
Sembol.
Sembol sende Ayça. Buton buton açıkla hemen.
Beyaz iptal et.
Tamam. Ayça'ya şimdi şeyleri açıkla.
Ee, bombanın etrafına baktım bir tane. Bir saniye. Şey, e, e, altı bacaklı böyle böceğe benzeyen bir şey var. Aynalanmış K demiştik biz buna biz oynarken.
K.
K'yi böyle aynadan ortasından aynadan ortalamış gibi.
Ha, tamam buldum.
Yanan bir indikatör var mı bombada?
K'yi
Ne indikatörü?
Çar indikatörü.
Yok yok yok. E, ikincisi Half-Life sembolü var.
Lambda.
ha,
Şu lambda şu bak.
buldum.
Hı? E, üç, üçüncüsü birisi böyle üç yazmaya çalışırken omzuna çarpmışlar da yazamamış gibi duruyor hani.
Tamam, onu da buldum.
Bozuk. E, sonuncusu da bir torba şeklinde böyle U şeklinde hani. Ama
Tamam, onu da
Mekin bombaya bu- şey düğmeye basılı tut.
tamam. Hı hı. Beyaz.
Beyaz. Ee, bir de bırak.
yedi ders. Tamam. yedi dersen seni vururum <laughs> diyecektim. Buyur dinliyorum.
Tamam Ayça şekilleri söyle sırayla.
Tamam. E, U şeklinde olan,
Hı hı.
bu K'nin yansıtılmış şeklinde olan o altı bacaklı, e, kafasına vurulmuş <laughs> üç, bir de lambda.
Evet. Tamam.
La, ne?
Ee, Simon Says, Simon diyor
Lambda lambda.
Lambda.
ki.
Onu nasıl şimdi bekle.
Bak bana sorularınızı sorun okuyun o sayfayı.
Ee, ha Simon diyor ki tamam. Ee, seri numarası neyle başlıyor?
Sesli harf var mı diye mi soruyorsun?
Aynen sesler
Sesli harf var. Bana onu sorsan yeter.
içeriyor. Tamam.
Aha.
Ee, tamam. Hatamız yok şu an. Tamam, şu an yanan ışık ne?
Yeşil.
Sarıya basacaksın.
Tamam. Yeşil mavi.
Yeşil. Ee, maviden sonra kırmızıya basacaksın galiba doğru anladıysam.
Sarı kırmızı yani.
Efendim?
Yani sarı kırmızı oluyor.
Aynen.
Tamam. Ee, yeşil mavi yeşil mavi maviydi. Bastım.
Dünyanın en saçma Simon Says'i geldi biliyor musun? Ye- yeşil, mavi, mavi, mavi geldi. Sarı, kırmızı, kırmızı, kırmızı bastım yani. Böyle beklettim sizi sadece.
Evet, okey. Tamam. Bitti mi?
Aha, bitti.
Söyle ne var?
Buton iki tane. Sembol iki tane. Kablo iki tane.
Son iki tane. Sembol. Sende iki tane var ondan. Haberin olsun.
Ha, birer tane yapın bence en iyisi.
Kablo var mı?
Evet, iki tane.
Tamam. Kaç kablo?
Zaman var, bence birer birer yapın. Altı kablo.
İkisi de mi?
Aha.
Tamam.
Bana da şekil söyle.
Kabloların birinde şey var mı? Hani sarı kablo var mı herhangi birinde?
Sarı var. Teker teker gitsek daha iyi var, evet. Bir tanesini söylüyorum şu an var.
Ha, tamam.
O yaparken.
Kaç tane beyaz kablo var?
Bir tane. Sembollerde bir tane şeytan çatalı var. İlk.
Sarı da bir tane değil mi?
Evet, bir tane.
Kırmızı var mı?
Var. Ee, ikinci sembol A E iç içe böyle sırt sırta.
Dördüncüyü kes.
Duyamıyorum, bağırma. Şey, üçüncü sembol altı şeklinde.
Evet.
Altıya benziyor. Bastırılmış. Ee, son sembol ters E ama iki, üstünde iki tane nokta var.
Ee, söyleyeyim sırasını. altı ters E, bu A E iç, içe geçik.
Hı hı.
Bir de neydi? Şeytan çatalı.
Aynen. Ee, ikinci sembolleri söyleyebilirim.
Dördüncü kabloyu kes.
Dur, kestim kestim.
Tamam.
Sen e, yine altı kablom var.
Tamam.
Bir kırmızı, bir beyaz, sarı yok. Ee, ikinci semboller için yine şeytan çatalı var. <clears throat> İçi dolu siyah yıldız var.
Beyaz kaç tane var dedin?
Bir tane var.
Tamam, buldum.
Sarı da bir tane değil mi?
Sarı yok, sarı yok.
Buldum.
Altı kablo. Ee, ters bir P var.
Yok.
Yine içi dolu P.
Tamam.
Seri rakamının sonu tek mi?
Ee, hayır, evet, evet tek. Son sembol gülen gülen surat yine.
Üçüncü kes.
Dil çıkaran surat.
Ee, söylüyorum. O şeytan çatalı, gülen surat, e, ters P, bir de yıldız.
Hı hı.
Siyah yıldız.
Kaçıncı kablo dedin?
Üç.
Tamam. Kırmızı iptal et.
Tamam, neredeyiz şimdi?
Kırmızı iptal et. Buton.
Kırmızı iptal et.
Bir de sarı patlat var.
Ee, birden fazla mı pil var?
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Bir pil mi var bombada sadece?
Hiç yok. Hiç yok.
Tamam. Şimdi bir tanesine bir tanesi söyleyeceğim. Ona odaklanayım sadece.
Biri e, kırmızı iptal et. <clears throat> Bombanın etkisinden midir? Uykum açıldı. Az önce esniyordum.
Pil yoktu. Tamam. Şimdi kırmızı düğme basılı tut abi.
Sarı.
Ne renk yandı?
Sarı.
Beşte durdur. Beşte bırak.
İkinci buton sarı patlat. Sarı patlat butonu var.
Sarı patlat. Aynı şekilde sarı düğmeye basılı tut.
Sarı yine.
Sarı beşte gene bırak.
Hı hı. E bu kadar.
Bitti mi?
Aha. Zor açayım. Morse kodu falan var.
Yok, onlara girme. Dur, ben yavaş yavaş açılıyorum şu an. Daha kağıtları bilmiyorum ya. Kafam karışıyor. Ne var?
Simon Says, kablo, e, buton. Bir de şunun adını bilmiyorum. altı tane seçenek var. Üstte bir tane kelime veriyor. Bu altı tane seçenekte de kelimeler yazıyor.
Onu sona bırak. O benim kafamı karıştırıyor. Onu sona bırak.
İyi.
Şimdi kablolarda kaç tane var?
E, dört. dört tane kablo var.
Kırmızı kablo var mı?
Aa,
Efendim?
yok.
Son kablosu sarı mı?
Değil.
Bir tane mavi kablo var.
Yok. Hiç yok.
Birden fazla sarı kablo var mı?
Var.
Ee, dur. Son kabloyu kes.
E, sarı basılı tut. Bir de Simon Says var elimde.
Tamam. Şekiller var mı Ayça'nınki?
Yok yok. Yok. Şu an üstte yazan kelime şu mu?
Ş- Ne? Şu bu.
Şu mu? Aha.
Şu mu? Hey. Şimdi. Şimdi ekranı oku adım. Tamam. Ee, sağ sütundan ortadakine basacaksın.
Hayır, ben sana sağ sütundan ortadakini söyleyeceğim. Sonra sen bir aşağı sayfadan onun sıra sıra gelen kelimeleri sayacaksın.
Ha, öyle mi? Anasının şeymiş. Neyse.
Ih ıh yazıyor orada.
Şeyde mi?
Aha.
Sağ orta sütunda.
Ih ıh.
Ih ıh.
Aynen.
Bekle. Ih mı ıh ıh mı?
Ih ıh.
Tamam. Hani
Yok. Başka?
yok
Ünlem var mı yok mu?
var. Ünlem var yok da.
Tamam. Tamam. Birinci aşama bitti. Üç tane var böyle. Şimdi bu mu yazıyor?
Tamam.
Bu mu?
Bu mu? Ee, bu mu bu mu? Sol orta sütun.
Bekle.
Tamam, dur bekliyorum. <laughs> Ih.
Bunları bilerek yapıyorlar ya.
Var mı? Ih.
Evet, acaba.
Acaba. Dur bekle. Acaba acaba acaba. Hmm. Sağ orta.
Tabii.
Tabii. <laughs> Ya psikolojim bozuluyor. İki iyili mi tek iyili mi tabii?
İki iyili. Tek iyili mi var?
Bilmiyorum. Sorayım dedim öyle. Tabii gördüm iki iyiliydi. Acaba. Bitti. Gibi. Yok.
Gibi.
Sen.
Tam bitti.
Gibi, gibi buldun mu?
Aha, aha.
Gibi'ye mi bakmam lazım?
Yo şey gibi bastım yani.
Ha, bitti mi?
Aha.
Tamam. Böyle bulmacayı kafam karışıyor.
Bu, bu komik ya baya. Üçüncü seçmeden şey yaptın. Üçüncü bölümden. Emir gelmiş.
Kim?
Emir.
Alo.
Merhaba.
Konuşmaya devam ediyor, patlamıyoruz, oynuyoruz. Gelecek misin?
Hayır.
Niye?
Çünkü istemiyorum.
Oo.
Tamam, Mekin ekran açsın o zaman.
Bilal a- az Bilal az önceki şey Bilal az önceki
Yo, onu da istemiyorum. İşim var şu an.
Kend- Kendini öldür.
az önceki ucube buton bir de Morse kodu var.
Az önceki ucubeden başlayalım abi. Ne yazıyor yukarıda?
Niçin? Niçin?
Niçin? Bekle. Ee, niçin? Sağ orta.
Tamam.
Tamam dur. Tamam nerede? Orta. Hayır. Birinci.
Okey.
Evet.
Buldum.
Ih.
Buldum buldum. Dur.
Tamam.
Dur yazıyor. Dur şimdi.
Dur. Dur. Sol alt.
Sol alt hazır.
Hazır. Evet. Tamam. Ne? Orta. Sol. Bas.
Tamam.
Sağ. Boş. Hazır.
Tamam tamam tamam.
Hayır. Birinci.
Hayır yazıyor.
Ih.
Hayır. Ekranda hayır yazıyor.
Hayır yazıyor.
Evet.
Hayır yazıyor. Hayır.
E, hayır mı yazıyor?
Ee, hayır.
Evet.
Hayır mı yazıyor? <laughs> Hayır mı yazıyor? Evet mi yazıyor? Burada hayır yok.
Bulcan. Hayır var.
Ha hayır. Sağ alt.
Sağ alt boş.
Ne?
Boş.
Bekle.
Yok.
Sağ. Tamam.
Tamam.
Orta.
Tamam.
Boş.
Kırmızı basılı tut. Buton.
Kırmızı, kırmızı basılı tuttur. Bekle. Nerede o? Bas ve bırak direkt anında. Bas çek yap.
Okey. Morse kodunu şimdi okuyacağım.
Tamam. Morse kodu nerede?
Not edebilirsin.
Hafıza. Ha tamam. Alo.
Ee, kelime roket. Kelime roket.
Roket. üç nokta beş yüz otuz beş.
Abi kendi Morse kodu bilgimle yaptım. Çok övüneceğim şu an. Kendimi seviyorum. O zaman şey yapıyorum. sekiz dakika sekiz modül.
Peki.
Olmaz mı?
Olur. Deneyelim.
Yeni modüller var ama.
Olsun. Öğrenirim.
Oo bulmaca var. Morse kodunu unut. Bulmacamız var. Maze.
Bulmaca ne?
Şey maze labirent.
Aç bakayım onu deneyelim bakalım.
Labirent. Sen labirent aç.
Açtım. Önümde şu an.
Ee, iki tane yeşil yuvarlak var. Benim konumum var. Bir de gitmek istediğim yerin konumu var. Sen yuvarlaklara göre hangi map olduğunu söyleyeceksin.
Tamam.
Şey bulacaksın. Bana yolu tarif edeceksin. Duvarlara çarpmayacağım.
Dur bekle.
Tamam.
İki yuvarlağın yerini veriyorum.
Tamam.
Sol alt origin. Beşinci sütun beşinci satır birinci yuvarlak.
Bekle dur. Yavaş yavaş söyle.
Daha ne kadar yavaş söyleyeyim. Sol altı orijin yap.
Başlangıç şu an başlangıç yerini mi söylüyorsun?
Sol alt. Sol alt. Sol alt. Sıfır sıfır. Sol alt, tamam mı? Sol alt bir bir yani. Sol alttaki nokta bir bir. Anladın mı?
Tamam.
Beşinci sütun beşinci satır birinci yuvarlak.
bir, iki, üç, dört, beş.
Çok zor değil ya. Altı tane şey var zaten.
Öyle bir şey yok. Amına ko dokuz tane var burada.
Ney?
Öyle bir şey yok.
Bulmacada olduğundan emin misin? Şey labirentte olduğundan emin misin?
Evet bak şimdi bak. Sol üst köşeyi birebir al tamam mı?
Hmm.
Öyle söyle bana. Ben öyle daha rahat hesaplayacağım kafamda.
Bak sol üst köşeden dördü şey sağa doğru beşinci nokta ikinci, aşağı doğru da ikinci.
Sağa doğru. Tamam. Tamam evet.
İkinci nokta soldan sağa ikinci, yukarıdan aşağı dördüncü.
Sen Türkçe'de bok gibisin biliyorsun değil mi?
Ananın be ezan vakti şimdi sövdürteceksin.
Senin Türkçen yok.
Bir an adamda adam uyuyor.
Ya bahsettiğin noktanın senin bahsettiğin noktayla uyuşacak başka nokta yok. Şimdi başlangıç noktasını mı söyledin sen bana az önce?
Allah aşkına ne, nereye bakıyorsun?
Beşinci sütun ikinci bak beşinci sütun ikinci satır.
Nereye bak? Evet.
O başlangıç noktan mı?
Değil.
Varış noktan mı?
Değil. Sana yuvarlakları söylüyorum. Sen bana hangi haritada olduğumu söyleyeceksin. Ondan sonra haritada yolu
Tamam tamam. Haritayı buldum ben. Bu haritadasın.
patlattım ben bombayı kanka.
Kardeşim sen şu haritada değil misin? Chat'e bak. Amını siktimin sana. Sen önce kendi kafanı sık.
At at. At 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 bakayım.
Sen bunda değil miydin?
Evet.
E ne mal ne mal mal hareket yapıyorsun bana amcık?
Ne demek ne malmadın? Hani nerede dokuz tane bu şey var? Nerede dokuz tane nokta var? Hani?
Ben ben diyorum ki sana bak retard orospu.
<laughs> Bana hakaret etmeye devam edersen sana ezan vakti çok ağır söverim bak şimdi.
dokuz dokuz tane harita var.
Lan bir tanesindeyim ben. Ben bir tanesinde hareket edeceğim. Bana ne dokuz?
Tamam sen bundasın. Tamam sen bundasın.
Ayrıca sen bana dokuz tane harita demedin. dokuz tane nokta dedin am. altı tane nokta var. altı çarpı altı oğlum haritalar.
Ben sen, sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Nerede ben ben serverda adını düzenleyebiliyor muyum senin?
Hayır.
Seni fat retard yapacağım. Barbaros'un hak ettiğini sen de hak ettin.
<laughs> Barbarus. Al.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Mekin fat bir retard amına koyayım.
Oyun oynuyoruz.
Ben
Bir de bana suç atıyor kanka.
fat retard. Fat retard. Aç hadi.
Oyun
Sen hayatımda gördüğüm en kötü anlatıcı olabilirsin bu arada. Daha kötü biriyle...
Aynen aynen. Bir de Türkçeni düzelt diyor.
Daha...
Başladık lan, sus. Kapa çeneni.
Bence sorun Mekin'le Emir'le Kerem değil. Sorun sende, bok gibi anlatıyorsun.
Kablo. Kablo kes sesini.
Kablo. Shut the fuck up. Evet açtım.
Semboller var, buton var, kablo var.
Ya sus kablo. Umurumda değil gerisi.
Sus lan, altı tane var kablo.
Kaç kablo var?
Alt.
altı tane. Sarı var mı?
Yo, bir de benim Türkçeme laf ediyor, var.
Sarı var mı?
Var dedik ya.
Kaç tane var?
Bir.
Götüne girsin.
Senin de. Ya kolektif olarak sokalım bir tarafımıza gel.
<chuckles> Birden fazla beyaz var mı?
Yo, var.
Seni ben
Dördüncüyü kes.
Okey.
seni benden başka siken oldu mu?
Mavi.
Kestin mi?
Evet, mavi basılı tut.
Mavi basılı tut. Basılı tut.
Kırmızı.
Bir. Bir de bırak.
Yo, dokuzdayken bir de yani. Sembollere geç.
Geçtim. Ne var?
Lambda, Half-Life,
Tamam. Lambda buldum.
e, çuval, şu şey, he, taş taş şeyin yanında söyle, açın yanında diyemem yani.
Çuval. Tamam. Tamam buldum buldum. Sus.
K var, şu böcek olan.
Tamam.
Bir de el yazısı O var.
Kardeşim çuval O K lambda.
Okey. E, bu kelime y- bu yapmacı işi yapacak mısın? Kelime yapma olayını.
Hangisi lan o?
Kelime oluşturma.
Adını söyle bana.
Ya şey var bende. Yeşil bir tane panelim var. Yukarı aşağı harfler harflerim var. O harflerden sen kelime oluşturacaksın.
Ben onun hangisi olduğunu bile bilmiyorum.
Beş harfli, beş harfli bir kelime.
Onu siktir et. Onu, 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 onu,
Beş harfli bir kelime.
onu sona bırak. O kafamı acıttı benim.
İyi, seninle çok iyi yaptığımız şey var.
Aa bu-
Bu nerede soru işareti yazıyor şu an ekranda.
tamam. Nerede soru işareti? Bekle ben onda çok iyiyim. Nerede s- soru işareti var değil mi de sonunda?
Evet, evet.
Öyle bir şey yok güzel kardeşim. Düz nerede var? O olsun bakalım. Sağ alt dene.
Olmaz.
Sağ altta ne yazıyor?
Olmaz. Soru işareti var. Soru işareti var. Ayrı bak farkları var. Ara bul.
Ha tamam. Gene sağ alt amına koyayım. Hiçbir şey değişmedi. <chuckles>
Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu kanka? Dur bakayım. Nerede gözükmüyor? Ih ıh acaba hı hı.
Tamam. Tamam acaba.
Tamam.
Bakayım.
Nereye bakacaksın? Dur bakayım. Nerede o? Ben de bir bakayım. Baktım mı bakayım mı?
Bakayım.
Sağ üst.
Full diksiyonla söylüyorum ya. Hiçbir şey.
Türkçe mi öğreniyorsunuz ama? Türkçe mi oynuyorsunuz amına koyayım? Şey mi?
Hiçbir şey.
Sağ üst.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Sensin. Ayrı mı birleşik mi? <chuckles>
Ayrı. Şey ayrı yazılır zaten.
Ih.
Tamam tamam.
Ih.
<laughs> Ih.
Sağ. <chuckles> Tamam.
Nerede?
Kelime ne?
Şey orta sağ altta orta yazıyor. Nerede yazıyor? Sağ altta orta yazıyor.
Ne, nerede değil mi?
Evet.
Sağ altta orta yazıyor. Boş, hazır, tamam, ne?
Tamam, bitti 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 bitti. Bitti bitti.
Tamam.
Dikey kablolar var.
Dikey kablo ne amına koyayım?
Şey, dikeyine kablolar, bu karmaşık kablolar.
Bilmiyorum ben onu.
İn aşağı bulursun. Yıldızlı ışıklı kablolar var.
Karmaşık kablolar.
Heh, karmaşık.
Tamam. Şimdi ne yazıyor? Kablo.
Kolay gelsin. <laughs> Sana bu zor çünkü.
Oğlum burada bana bir şey vermiş. Ben bunu okumayı bilmiyorum.
<laughs>
Biliyoruz okumayı bilmediğini.
Ben-
Biz seni böyle kabul ettik.
Bu arada skill issue yani, okuyamıyorsan. Yani Emir bile okuyordu. Hatta çok iyi yapıyordu Emir.
Kırmızı. Tamam. Tamam. Hadi başlıyoruz.
Mavi kablo hiçbir şey yok. Yıldız yok, ışığı yok.
Mavi kablo. Şimdi mavi kablonun sembolü ka- şey ışığı yok. Oğlum nereden anlayacağım onu? Amını sikeyim.
Süre bitti kanka.
Ha bir de onunla alakalı bilgi aşağıda. Yok hayır. Hayır evet burada. İlk kablo değil mi?
Hı hı. Fark etmiyor sırası.
Ben bilmiyorum kanka bunu. Benim çözme beynim yetmedi.
Mavi kablo hiçbir şey yok. Bu kes değil miydi ya Emir? Ben öyle hatırlıyorum. Kestim, hiçbir şey olmadı. Kırmızı mavi kablo karışık, hiçbir şey yok.
<laughs> Kırmızı, mavi kablo. Ha tamam dur. Kırmızı, mavi. Kırmızı hangisi? Tamam tamam. Kır, e, seri rakamı, seri numarasının son rakamı çiftse kes.
Çift. Okey. Kırmızı ma- şey kırmızı beyaz kablo karışık hiçbir şey yok.
Kırmızı, beyaz kablo yok burada.
Bulcan. Kırmızı beyaz karışık.
Sembol var mı? Işık gibi falan filan zarsurt.
Hayır, yok, hiçbir şey yok. Tertemiz.
Bombada iki veya daha fazla şey var mı?
Yok. Yok.
Kes gitsin amına koyayım.
Okey, bitirdik. Şimdi sayı hafıza var ve kelime bulmacalar. Bu kelime bulmacayı yapmak zorundayız artık. Çünkü iki dakikamız kaldı.
O ne?
Kaçıncıyı anlatacağım?
Beş haneli mi?
Evet, beş haneli.
Tamam.
Ben sana sırasıyla her hanedeki ki- şeyleri sayacağım, harfleri sayacağım. Sen de bir kelime oluşturacaksın.
Tamam.
Hızlı ol. Hatta istersen birini açıya çünkü iki tane var.
Yok ben birini çözsem bana yeter.
İki tane var.
Tamam ben birini çözsem biri bana yeter amına koyayım. Ben bombayı imha etmeye çalışmıyorum.
Hadi.
Kendimi kanıtlamaya çalışıyorum hadi.
M ilk ilk şeyi sayıyorum. İlk kademedeki harfleri sayıyorum.
M
Evet. Ee, D Denizli, Bursa, Yeylan, Yalova,
M D
Y Y Y Yalova,
Y.
Çankırı, Iğdır. Bu kadar.
Tamam. İkinciye geç.
İkinci kademedeki harfleri sayıyorum. Z, V,
Tamam. Tamam.
L,
Tamam.
Ü, H, evet Ü, H, Ç.
Ü. Tamam.
üç, F, üçüncü kademe yani.
Üç mü? Ha.
F, Y, O, S.
En baştan yavaş yavaş söyle. Not alıyorum burada. Orun.
Elini kolunu sikeyim. Birazcık hızlı ol o zaman. Beni de küfrettin billah.
Ben de dalağını sikeyim hadi.
Kes sesini. F, Y,
F, Y,
O, S, P, Ö.
O, S, P, Ö. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Ben bunlara kelime bulurum.
Ha, yirmi saniyede buldum buldum ben sana söyleyeyim. on saniye.
Bekle, küçük. Oldu mu?
Ha, oldu.
Seni sikerim. <laughs> İmha ettik mi hocam?
Al bak bunu imha ettin.
Bir bombokla.
Patladım sen. Ben on sa- on dakika önce patladım bile de on saniyesi. otuz saniye önce patlamışsın, sen hala küçük diyorsun.
Küçük.
Başlatayım bir daha.
Hayır.
Başka bomba o zaman.
Hayır, oynamayacağım daha sıkıldım.
Kapattım.
Sinirim bozdu.